Dilinin kemiği, belinin fıtığı olmayan, kimse tarafından fonlanmayan, kendi yağında kavrulan Kuklagiller Haber hoş geldiniz. Bir kere daha biz Aylan Süre'nin başına geldik. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı, katıla tıklayıp kanalımıza sahip çıkmayı unutmayın diyoruz ve haberimize geçiyoruz. Sevgili seyirciler, ünlü futbolcuların karıştığı fon skandalında inanılmaz şeyler yaşanıyor ve skandalın baş kahramanlarından biri fona tam yedi buçuk milyon dolar kaptıran ve parasının peşine düşen Arda Turan şu anda stüdyomuzda. Evet sevgili Arda, bu aralar başın darda, neyine yetmedi o kadar para, gittin parayı kaptırdın ona buna, sonunda kaldın işte böyle ortada.
Para nerede? Faizde. Faiz nerede? Bankada. Banka nerede? Kızda. Kız nerede? İçeride. <laughs>
Sevgili seyirciler, Arda maalesef geldiğinden beri bu replikleri tekrar edip duruyor. Bayağı dağılmış durumda. Vallahi ben de bu kadar parayı kaptırsam, yedi buçuk milyon doları kaptırsam ben de dağılırım açıkçası.
Para nerede? Faizde.
Ee,
Faiz nerede? Bankada. Banka nerede? Kızda. Kız nerede? İçeride. İçeride. <laughs> Abi ya, günlerdir ağlamaktan saçlarıma ak düştü. Alnımda baksana çatlaklar oluştu ya.
Sevgili Arda, geçmiş olsun.
Sağ ol, sağ ol abi ya. Aferin abi, Allah aşkına söyle param nerede abi? Bak güzellikle soruyorum. Yoksa küfür edeceğim. <laughs> Ama ben edebimle soruyorum abi. Söyle, söyle abi, param nerede? Nerede, nerede? Param nerede? Peşimden koşanlar nerede? Hani paramı alanlar nerede? Hani faiz veriyordun nerede? Hani bizi kandırdılar. Nerede hani hani nerede hani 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 Ferruh abi hani.
Ardacığım ben bilmiyorum yani, biz de seni onun için çağırdık. Ee, ne oldu, nasıl oldu, ee, nedir e, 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 yani?
Seçil lan Seçil. Allah seni belanı vermesin Seçil. Paramı getir. <laughs> Paramı getir lan şerefsiz. Paramı getir. Ya ben şimdi karıma ne diyeceğim Ferruh abi? Karıcığım paramızı Seçil'e verdim. O da parayı batırdı mı diyeceğim. Çocuğumun rızkı, her şeyim, paralarım, bütün birikimim gitti abi. Barcelona'dan aldığım transfer parası da bunda.
Barcelona'dan aldığım paralarım da gitti. Ya Rabbim ben ne yapacağım ya Rabbim ya Resulallah.
Oha ama ya. Ya nasıl verirsin oğlum bu kadar parayı ya? Oğlum hiç mi akıl yok sende, sizde yani?
Abi öyle diyor ama karının verdiği faizi bir duysan var ya, neyin var neyin yok satıp verirsin abi ya. <laughs> Unutma ki abi, sınanmadığı günahın <laughs> masumu değilsin abi. Sınanmadığın günahın masumu değilsin Ferruh abi.
Evet, acılı Arda mesajı da verdi arada.
<laughs> Ah abicim ah. Var ya hatta ne yaptım ben biliyor musun?
Ne yaptın?
Seçil dedi ki, Arda dedi, sen dedi Messi'yi Ronaldo'yu da tanıyorsun. Onlardan da işte paralarına para katsınlar dedi. Onlar da kazansın dedi. Ben de tamam dedim abi. Gittim Messi'den istedim.
Messi'den.
Adam cimri elli dolar verdi. Sonra Ronaldo'dan istedim abi. Adam ne dedi biliyor musun? Hocam dedi, Arda dedi, lan dedi faiz haram mübarek vermem lan dedi. <laughs> Mübarek vermem dedi adam ya. Faiz dedi ya. Allah'ın Hristiyan Ronaldo'su bile faiz haram dedi. Almadı, biz verdik abi ya. <laughs> Çok kötü dolandırıldım abi, çok kötü ya. Dolandırıldım da duruldum. Koştum ardından yoruldum. Milyonlarca dolar verdim de, verdim de. Üçün birini aldım, üçün birini aldım. Ne olursun Seçilim dönsen geri. Al deyip de paramı versen geri. Hatun öldürecek yoksa kız beni. Ana parayı versen var. Ya bak Seçil abi. Ya bak ne olur Ferruh abla ya. Ne olur Ferruh abla bu Seçil abiye söyle ne olursun benim paramı <laughs> versin ya. Abi ne olur Ferruh teyze ne olur söyle versin ya. Abi ne olur ben karıma ne diyeceğim ya.
Oğlum ne Ferruh ablası ne teyzesi ya. E, <clears throat> evet sevgili seyirciler, Arda Duran'ın maalesef kafa tamamen gitmiş durumda. Kolay değil. Tam yedi buçuk milyon doları gitti tabii ki.
Para nerede? Faizde. Faiz nerede? Bankada. Banka nerede? Kızda. Kız nerede? İçeride. <laughs> Kafamı duvarlara vuracağım ya.
Ya Ardacığım kardeşim, bu kadar parayı verirken hiç mi düşünmediniz dolara bu kadar faiz verilir mi, verilmesi imkansız. Salak mı kadın, niye versin bu kadar faizi size? Bir akıllı siz misiniz oğlum ya? Yani nasıl bir şeydir bu ya?
Abi sen de var ya, hırsızın hiç mi suçu yok ya? Başta tamam dedi bu kız. Şu kadar faiz garanti vereceğim. Bekledik, aylar geçti, para yok. Dedim ki, dedim ki abi ben buna. Ne dedim biliyor musun?
Ne dedin?
Dedim ki para nerede? Faizde. Faiz nerede? Bankada. Banka nerede? Kızda. Kız nerede? İçeride. <laughs> Ben karıma ne diyeceğim ya? Ben karıma ne diyeceğim Ferruh abi? Vallahi beni oyar ya. Düğündeki takıları da ona verdim Ferruh abi ya. Hepsini ona <laughs> verdim ya. Seçil. Bak güzellikle söylüyorum Seçil. Seni çok seviyorum Seçil. Çok seviyorum Seçil. Evine dön Seçil. Evine dön.
Peki başka kimler var bu olayın içinde? Yani nasıl başladın buna? Ne oldu? Nereden aklına esti vermek? Biri mi yönlendirdi? Ne, nedir yani?
Abi ya bize Fatih Hoca dedi ki bu kız dedi iyi kız, tamam mı? Faizi de o biçim veriyor. Ama nas var hocam dedim ben buna. O da dedi ki ya nasıl boş ver oğlum. Bak Cumhurbaşkanımız bile nas dedi, sonra nasıl ması bıraktı dedi. Tabii böyle söyleyince ben bir rahatladım abi yani. Bir rahatlama geldi. Sonra ben de bizim Emre'ye söyledim. Emre Ayhan'a söyledi. Ayhan Semih'e söyledi. Semih Muslera'ya. Muslera da gitti Icardi'ye söylemiş. Icardi'nin karısı tabii kurnaz. Yok dedi, biz dedi faize falan bulaşmayız dedi. Bunda bir iş var falan filan dedi kadın. O da vermedi tabii. Abi verseydi onun para da gidecekti ya. Aa, salak kafama. Para nerede? Bankada. Banka nerede? Kızda. Kız nerede? İçeride. <laughs>
E, ya anlamıyorum ki. Ya o kadar para verdin kadına. Yani verdiğine dair resmi bir belge var mı elinde?
Var abi ya, olmaz mı? İşte kapı gibi belge bak. Ne yazıyor? Ben Arda Turan Seçil Erzan'a yedi buçuk milyon doları verdim. O da bana yüzde elli faizle parayı verecek dedim. Bak imzalarımız da var abi ya. <laughs> Seçil, paramı getir Seçil. Bak belge burada Seçil. Senin Allah belanı vermesin Seçil.
Ya lan oğlum bu ne ya? Ya, ya böyle resmi belge mi olur ya? Noterden, mahkemeden bir belgeniz yok mu oğlum sizin? Hem sen bu kadar parayı niye elden veriyorsun ki? Madem bankacı kadın, banka üzerinden göndersene oğlum. Sap mısınız siz ya?
Banka mı? Banka nerede? Noterde. Noter nerede? Mahkemede. Para nerede? Kızla. Kız nerede? Ağaca çıktı. Ağaç nerede? Balta kesti. Balta nerede? Suya düştü. Su nerede? İnek içti. İnek nerede? Dağa kaçtı. Dağ nerede? Yandı bitti, kül oldu. <laughs> Kül oldum abi ben, kül oldum ya. Kül oldum. Seçil. Allah senin belanı vermesin Seçil. Paramı ver Seçil. Fatih Hocam bizi sen soktun, sen kurtar Fatih Hocam. <laughs> Paramı sal Fatih Hocam. Seçil, ben karıma ne diyeceğim Seçil. Ben öldüm sen de öyle mi Seçil? Kime gidem ben? Ben ne yapam ne edem? <laughs> Başımı taşlara mı vuram? <laughs> Para nerede? Faizde. Faiz nerede? Bankada. Banka nerede? Kızla. Kız nerede? İçeride. <laughs>